Arkadaşlar günaydın. Sabahın 7.30'u. Herkes uyuyordu. Ama su uyuyor, ben uyuyorum. <laughs> Yani ben de hemen evden kaçtım arkadaşlar. Çünkü öğlen yola çıkacağız. O yüzden ben de son defa bir sağ solu gezmek istedim. Yerlere bakın, bembeyaz arkadaşlar. Kırağı çalmış. Yani gece hava çok soğukmuş. Şu anda hava hayli soğuk. Bir hayli soğuk. Ama işte sizlere bir video oluşturmak için sabahın erken saatinde yola çıktım. Umarım birkaç mantar bulabilirim arkadaşlar sizin için. Yani bulacağımı umuyorum. Geçen annemle gittiğim yere gidiyorum. Bu defa tek gidiyorum. Oh, buraya da güneş doğmamış. Yemin ediyorum buz gibidir şimdi. Arkadaşlar görüyorsunuz her taraf bembeyaz. Yani kar falan yağmadı, kırağı çaldı. Ben gece dedim ama havada tek bir bulut dahi yoktu. Çok açıktı hava. Dedim kesin bugün dona çeker. Gerçekten dona çekmiş. <laughs> Hadi bakalım. Rastgele arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir tane kanlıca bulduk ama yani bu kanlıca için geç kalmışız. Yani ne ara çıktın, ne ara kurtlandın? Biz neden göremedik? Yani <laughs> bu soruların cevabını istiyorum ya. Mantar bir ya da iki gün içinde kurtlanır mı ya? Kardeşim. Galiba mantar akşam soğuğu yiyince, sabah da güneşi yiyince arkadaşlar kurtlanıveriyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
Hadi bakalım arayalım. Araziyi görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Buralar hala kırağı içinde. Donmuş vaziyette. Geçen buralarda mantar bulmuştuk. Arkadaşlar videoda da var. Hangi videoda bilmiyorum ama <clears throat> bir tanesinde var. Bakın. Tamamen çimenlik bir arazi. Gayet güzel. Şu çimenlerin içinde bulmuştuk zaten. Umarım bugün de birkaç tane daha bulsak yeter ya. Çoğunda gözüm yok. Burada mantar var ama kanlıca değil. <clears throat> Burada ayı mantarı popülasyonu var. Ailecek takılıyorlar. Tam buralarda bulmuştuk bakın. Şu bölgede en az 10 tane mantar bulmuştuk. Umarım bizden sonra çıkmıştır. Büyümüştür. <laughs> Hatta kurtlanmamıştır. Şöyle dikkatli bir şekilde bakalım hep beraber. Ama yok ya, bizden sonra çıkmamış mantar. Gerçekten çıkmamış yani. Birilerinin topladığını falan sanmıyorum. Buralara kimse gelmez arkadaşlar. Evet. Vallahi buradan umutluydum yani, ne yalan söyleyeyim. Burada bulurum sanıyordum. Bir umut geldik ama maalesef burada da yok. Hadi bakalım aramaya devam. Evet arkadaşlar. Bulamadım derken otların arasından bir tane kanlıca buldum. Hatta donmuş resmen. İkiye de bölünmüş. Ayt. Küçük. Bakın. Gayet güzel. Biraz daha üşümüş. Şimdi ben onu ısıtırım güzelce. Yani şöyle etrafına çok dikkatli bakmam lazım. Sepetimize atayım. Az önce de iki tane mantar buldum aslında ama çekemedim arkadaşlar. Bakın. Birisi bu. Öteki de bu. Toplam 3 tane mantarımız oldu. Hadi bakalım.
Bir tane daha bebiş mantar. Bakın kanlıca. Bu da taze. Gayet güzel. Burada yatıyor. Evet, onu da attık sepetimize. Şöyle dikkatli bir şekilde bakalım. Yani dikkatli bakmadan imkansız görünmüyor. Çünkü kanlıca büyümemiş soğuktan. Küçük kalmış. Hadi bakalım, bulursam açacağım tekrar. Bakın burada kırmızı bir mantar var arkadaşlar. Sırtı kızıl diyorlar burada. Mutfakta yeri zayıf. Yani koçaktan bile kötü olan bir mantar. O yüzden bunu burada bırakacağız. Sadece göstermek istedim sizlere. Şöyle bakalım var mı diye. Bakın burada da farklı bir mantar var. Değişik. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada daha da değişik bir mantar var. Puf mantarı. Burada da değişik mantardan var. Ama kanlıca yok. Kanlıca bunlara göre biraz daha dayanıksız olduğu için galiba soğuğu yiyince çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle bu arazide bulurum diye tahmin ediyorum ama. Çünkü bakmıştık biz bu araziye. Bizden sonra da çıkmamış galiba. Nasip. Bakın burada da iki tane kocaman ayı mantarı var. Takılıyorlar. Hayat size güzel be. Burada da bir tane. Of. <laughs> Nasip ya. Kanlıcayı bulduk ha. Ama kurtlanmış mı? Yok, kurtlanmamış. Sadece <clears throat> sapına girmiş, içinde yok. Bakın. Gayet güzel. Ellerim de kıpkırmızı oldu görüyorsunuz. Kanlıcadan dolayı. Hadi bakalım ya. <clears throat> Bakalım belki burada birkaç tane daha buluruz ya. Umutluyum yani. Kanlıcayı bulduktan sonra. Az ileride de bir tane kurtlu buldum da onu çekmedim arkadaşlar. Tamamen mefta olduğu için. O yüzden burada var gibi duruyor. Bakın burada bir kabarıklık var. Şöyle açıyoruz. Şurada da bir kabarıklık var. Ama orada hiçbir şey yokmuş. Şuralarda da kabarıklıklar var ama değil. Hiçbir şey yok. Çok dikkatli bakıyorum arkadaşlar. Hızlı geçmiyorum.
Sabah sporunu da yaptım. Şimdiden 5-6 bin adım atmışımdır. Annemgil de beni bekliyorlar. Bugün yola çıkacağız. Bakın. Burada ayı mantarları fink atıyor. Bir de arazinin bu tarafına bakayım. Burada da bir ayı mantarı var. Şu karşı taraf da güzel görünüyor. Bir de oraya bakalım. Kırmızı mantar var. Klasik. Buralarda da kırmızı mantar var. Şurada bir beyaz mantar var. Burada kırmızı mantar var. Evet. Başka da yok ya. Burada belki vardır dedim ama yokmuş. Hadi bakalım. Tam böyle güzel çimenlik arazideyim. Bir tane daha kanlıca buldum. Hop. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Yani tek tük de olsa var ama işte bunları bulmak mesele ya. İnsanı çok yoruyor. Yazın olsa hemen 2 dakikada birkaç saatte sepeti doldurursunuz. Yani büyük sepeti, ama şu an maalesef o iş öyle olmuyor. Aramaya devam ediyoruz. Aşağıda ölü mantarlar var. Şunu geçen gün biz şey yapmıştık. Öyle bırakmıştık. Bizden sonra mantar çıkmış mı? Bakıyorum. Yok. Ay Allah. Arazinin güzelliğine bakar mısınız? Harika değil mi? Müthiş manzarası var.
Oluğun başına geldik arkadaşlar. Bu suyu içmemek lazım çünkü çok soğuk. İçersek muhtemelen hastalanırız. O yüzden içmeden devam. Ay. Şöyle etrafa da bakın. Saçlarım yine dağılmış. Evet. Sevgili gençler, sepetimizi gösterelim. Şöyle. 2, 4, 6, 7 tane mantarımız var. Yeter. Bereket versin. Yani hiç bulamamaktan da iyidir bence. Evet değerli arkadaşlarım, bir sonraki mantar sezonunda görüşmek üzere. Kendinize